Benim takipçim olduğunu söyleyen birisi şu anda buraya gelmiş ve olay çıkarmaya çalışıyor. Bizi görmek için geldiğini söylememiş. Aşağıya indi. Normalde gelse tanışsa tamam. Ama ben onu işte yok edeceğim. Ben onu... Barış, bence polis çağırmamız lazım.
Çağıralım, ne yapacağı belli olmaz ya. Gelmiş buraya kadar.
Ve yukarıda şu anda gitmiyormuş. Zorla çıkarmaya çalışıyorlar. Aşağıya indirmiyorlar. Bence polis çağıralım Büşra.
Yenge, çok tehlikeli.
Benim ilk defa hayatıma böyle bir şey geliyor. Bir de diyormuş ki ben onu mahvedeceğim, ben onu yok edeceğim. Evet.
Pis ama bu, bence çağırabiliriz.
Evet.
Cidden çok.
Ay Allah'ım ya, başıma gelmeyen işler. Ben çıkamam dışarı, ben söyleyeyim. Bugün gelmezse yarın gelir. Allah korusun. Burada bizi bulmuş. Bence Tayyar abini arayalım. Barış.
Yenge, bence de.
Arayalım, polis çağıralım ya da. Çünkü burada bir şey yapmazsa başka bir yere de gelebilir bu insan yani.
Yani burayı bulduysa.
Her yere gelir bugün.